Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Ben şu anda Seul'den yaklaşık bir saatlik otobüs yolculuğu sonunda sonradan oluşan bir adaya gidiyorum. Nami Island, Nami Adası olarak geçiyor. Bu adaya tabii turla dahil oldum. Yani tura katıldım. Tek başıma değilim. Bir rehber eşliğinde geziyoruz. Çok çok güzel yerlere gidiyoruz. Gerçekten hepsini çektim. Ben çok hayran kaldım. Şimdi biz feribota biniyoruz. Ardından bakalım bizi nasıl bir doğa karşılayacak. Girl. Evet, şu manzarayı size göstermek istiyorum. Benim etkilendiğim kadar varmış. Bakın bakalım. Gerçekten nereye baksam büyüleniyorum. Burası da çok güzel. Tam böyle merkez olduğu için de biraz kalabalık. Ama burası bunun herhalde en favori merkezi buranın şu anda. Görüyorsunuz bakın her yer böyle süslemelerle güzel burada sergilenmiş. Harika bir yer. Bakar mısınız şu güzelliği? Nereye baksam farklı farklı bir doğa görüyorum sanki. Şu arkamı da göstermek istiyorum. Şöyle bir yol bakın. Muhteşem. Şöyle ortalayayım kendimi. Yani sanki böyle değil mi? Bilgisayarın arka planı gibi bakar mısınız? Evet, bu durumun ne olduğunu bilen varsa lütfen bana <laughs> yorumlarda yazabilirse sevinirim. Çünkü böyle şekiller gerçekten bu alan içerisinde çok fazla var. Anlamını hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama değişik geldi. Size de göstermek istedim. Buyurun bakın.
Adaya ayak basmamla doğasına hayran kalmam bir oldu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten özellikle ağaçlar çok güzel. Nereye baksam büyüleniyorum. İnsanın böyle çayır çimen koşası geliyor. Öyle <laughs> söyleyebilirim. Gerçekten çok huzur verici bir yer. Şöyle göstermek istiyorum size aynı zamanda. Çok da huzur verici bir yer. Zaten doğanın değer gördüğü ve hayvanların serbestçe dolaştığı yerlerde olmayı gerçekten hissiyat olarak çok seviyorum. Çok huzur veriyor çünkü. Gerçekten çok harika. Yani bir dinginlik geliyor tabii ister istemez. Ha böyle bir az konuşuyorsunuz, daha çok bakınıyorsunuz falan. Bir huşu içinde geziyorum, öyle söyleyebilirim. Çok büyülendim çünkü. Herhalde Seul'ün en yeşil köşesi burası diye düşünüyorum. Aslında kalabalık. Biz turla geldik zaten ama çok fazla gelen kişiler var. Ve her yere sonuçta ulaşımı <laughs> yürüyerek sağlıyorsunuz. İsteyen tabii bisiklet de kiralayabiliyor. Ama ona rağmen hiç yorulmadım ve zaman nasıl geçiyor bilmiyorum. Yani anlamadım. Böyle sürekli bir yol sizi bir yerlere falan götürüyor, çıkartıyor. Ve siz de böyle büyülenmiş bir şekilde bakarak geçiyorsunuz böyle yanlarından. Çok güzel çünkü. Özellikle tabii sakura zamanı olduğu için kiraz çiçekleri mevsimi. Onlar adeta ayrı bir büyülüyor insanı gerçekten. <laughs> Gördüğüm zaman her seferinde böyle ilk defa görmüş gibi şaşırıyorum. Kuşların sesi de duyuyorsunuz zaten. Tavus kuşu gördüm az önce. Bayağı famous burada, bayağı meşhur yani. Çok güzeldi. Restoranları da var. İsteyen bir şeyler yiyip içebiliyor. Çok güzel. Çok romantik bir yer gerçekten. Yani eğer Seul'e gelirseniz muhakkak buraya bir gün ayırın derim. Çünkü hiç pişman olmazsınız. Gayet de keyif alırsınız. Güzel vakit geçirirsiniz. Dediğim gibi biz turla geldiğimiz için bundan sonra bir destinasyonumuz daha var. Dolayısıyla da zamanımız sayılı. Bu romantik yere maalesef veda ediyorum birazdan. <laughs> Yepyeni bir günden herkese günaydın. Bugün Seul'de son günüm. Yarın maalesef gidiyorum. Bugün Gangnam bölgesine geldim. Hemen şöyle göstereyim. Zaten büyük binalardan anlaşılabiliyor. Gangnam biliyorsunuz Seul'ün en çekici, aynı zamanda en popüler ve en zengin muhitlerinden. Burada bir cilt bakımı yaptırmaya geldim. <laughs> Gelmişken biliyorsunuz burada çok yaygın. Cilt bakımı, saç bakımı, estetik vesaire. Ben de açıkçası bir cilt analizi yaptırmaya karar verdim. O yüzden de bugün gözlerimi Gangnam'da açtım. İlk startı verdim. Bugün güzel mekanlar gezeceğiz. Bugün güzel merkezlere gideceğiz aslında başka başka diğer bölgelere. Hongdae, İtaewon, bakalım başka neler var. O zaman hep birlikte görelim neler olacak.
Bakın burada hemen şöyle benim gideceğim yer 18. kat. Neler varmış bakalım. Plastic surgery, yani işte herhangi bir estetik işlemleri, operasyon odaları varmış bakın. Cilt tedavi odaları vesaire. Burada çok çeşitli dediğim gibi. Evet arkadaşlar, şu anda cilt bakım işlemim bitti. Görüyorsunuz. <laughs> Yüzümde hiçbir şey yok. Çok memnun kaldım bu arada. Sadece ben öyle toparlamak için ruj ve biraz <laughs> eyeliner çektim ama onun dışında gerçekten çok güzeldi. İlk önce iğneli bir işlem oldu. Ardından maske ve sonra güzel bir krem. Tabii öncesi bir temizleme yaptı vesaire. Güzel, ben memnun kaldım. Tavsiye ederim. Bir de günlerdir böyle koşturmanın da yorgunluğu vesaire cildime çok bakamamıştım. Çok da iyi oldu bence. İyi hissettim. Çok da güzel ve temiz bir yer. <laughs> Tavsiye ederim. Seul'ün en sevilen ve en havalı yerine geldim, bölgesine geldim. Hongdae semtindeyim. Metrosunun her çıkışında ayrı bir güzellik var. Neon tabelalı sokakları, üniversite hayatının ve genç nüfusunun renklendirdiği caddeler ve aynı zamanda inanılmaz tasarım ürünlerinin çok uyguna satıldığı mağazalar var burada. Gerçekten alışveriş için Hongdae listenize alın derim. Fakat burada Hongdae dendiği zaman daha çok kafeler aklımıza geliyor. Kafeler öyle bizim bildiğimiz kafeler gibi değil. Hepsinin bir konsepti, hepsinin bir teması var. Örneğin okçuluk kafesi, Harry Potter kafesi, fal kafesi, ders çalışma kafesi, her ne arıyorsanız size göre mutlaka bir kafe vardır. Ben de biraz daha sıra dışı, böyle daha ilginç bir kafe bulup orada vakit geçirmeye çalışacağım. Evet, Hongdae'de çok değişik konseptli, temalı kafeler var demiştim. Şimdi bir tanesine geldim. Thanks Natural Cafe. İçerisinde koyunlar var. Koyunlarıyla meşhur bir kafe zaten. Bakalım göreceğiz. Bana çok sıra dışı geldi, çok ilginç geldi. Bir tanesine şu anda girmek istedim. Buyurun gelin, hep birlikte gezelim.
İsteyen bakın burada önce geliyorsunuz. Burada elinizi yıkıyorsunuz eğer koyunları sevmek isterseniz. Ve burada dediğim gibi kahvenizi, çayınızı vesaire bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Böyle güzel bir konsept yapmışlar. Öncesi sonrası isterseniz koyunları sevebiliyorsunuz sonrasında. Evet, şu anda Mirket Kafe'nin hemen önüne geldim bakın. Değişik konseptli kafelere demiştim gitmek istiyorum diye. Bir tanesi Thanks Natural Cafe. İçerisinde koyunların olduğu bir kafeydi. Bu da Mirket Kafe. Mirketlerin yanı sıra tilki, kanguru gibi böyle sıra dışı hayvanlar da var. Yani tıpkı adeta bir hayvanat bahçesi gibi diyebilirim. Bunun içine gireceğim ve biraz vakit geçireceğim. Bu sefer hayvanları sevmeyi <laughs> düşünüyorum. Hadi gelin bu sıra dışı kafeye bir keşfe çıkalım. İçeri girmeden önce görüyorsunuz böyle bir terlik koymuşlar buraya sepetin içerisine. Biraz korkuyorum açıkçası, yalan yok yani. Biraz <laughs> hard geliyorlar ama herhalde ilk defa gördüğüm için bilmiyorum. Açıkçası korktum. Oh, very cute. Seul'deki son gecemizi de eğlencesiyle meşhur olan İtaewon bölgesinde geçiriyoruz. İtaewon bölgesinde Kore dizisine sahne olmuş ünlü kafesindeyiz.
Yabancıların yoğunlukta olmasıyla bilinen bir bölgeye geldim. İtaewon bölgesindeyim. Kafe, restoran, alışveriş ve gece hayatı konusunda birçok alternatif olan bir yer burası. Tabii yabancıların yoğunlukta olmasıyla bilinen bir bölge olduğu için popüler Kore restoranlarının yanı sıra farklı ülkelerin restoranlarını da bulabiliyorsunuz. Hint mutfağı, Türk mutfağı vesaire birçok alternatif var burada. Özellikle İtaewon dendiği zaman zaten gece hayatı çok popüler. Yani gece hayatıyla bilinen bir yer burası. Birçok mekanda da böyle farklı restoranlar ve farklı böyle kafelerde gece klapları görmeniz mümkün. Çok renkli bir yer aynı zamanda. Özellikle gece belli bir saatten sonra bayağı kalabalık oluyor burası. Yani Seul'ün farklı bir yüzü diyebilirim burası için. Aynı zamanda Seul'de sanıyorum İtaewon bölgesinde Müslüman mahallesi olduğu için burada bir cami de görmeniz mümkün. Geldiğiniz zaman aynı şekilde ziyaret edebilirsiniz. Ben sevdim İtaewon'u. Gerçekten renkli bir yer. Böyle eğlenmek anlamında alternatif bir yer olduğunu söyleyebilirim. Kore videomun artık sonuna geldim. Umarım sizin için faydası olmuştur. Ben gerçekten çok keyif aldım. İnsanları olsun, yemekleri olsun, tarihi, mimarisi ve şehirleri gerçekten çok keyif veren bir şehir burası. Aynı zamanda iletişim konusunda ve yönümü bulma konusunda da gerçekten çok kolay olduğunu söyleyebilirim. Ben hiç zorlanmadım. En azından benim deneyimim bu yöndeydi. Bakalım bir sonraki destinasyonumuz neresi olacak ama ben gerçekten tekrar gelmek isterim bu şehre, bu güzel şehre. Onu söyleyebilirim. Çok renkli bir yer. Gerçekten çok çok müzik var. Her yerde <laughs> farklı farklı müzikler var. Çok da dediğim gibi ünlü caddeleri var eğlenmek için. Bunu da söylemiş bulunayım. Yorum yapar, like atar ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki destinasyonumuza kadar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>